Selamünaleyküm değerli cemaat. Cumanız mübarek olsun. Biz gurbetçiler olarak defalarca Türkiye'ye gittik, geldik. Ben de 82'den beri gidip geliyorum elhamdülillah. Ama yarın inşallah temelli gidiyorum. Kesin dönüş. Gidip de dönmemek var, gelip de görmemek var. Bu yüzden benim hakkım varsa hepinize helal olsun. Sizden de helallik rica ediyorum.
Allah yolunu açık etsin.
Selamünaleyküm.
Selam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Biz de alkışlıyoruz.
Hoş geldin.
Burada benim gibi İddia mı var?
Ha, tamam. Baba.
Çok sağ ol. Hoş geldin. Hoş geldin.
Öpelim.
Sağ olun. Çok sağ olun. Orada kalan çocuklar, sizin çocuklar.
Ne yapsın? Ne desinler? Öyle kaldılar işte.
Zorsundular mı biraz?
Tabii, tabii ki.
Almanya'ya giden de pişman, gitmeyen de pişman. Almanya öyle.
Maalesef öyle oluyor maalesef. 1982'de Almanya'ya gittim. Almanya'da çeşitli işlerde çalıştım. 43 yıl aşağı yukarı 43 yıl Almanya'da kaldım. Dil öğrenmek, meslek öğrenmek derken otobüs şoförlüğü, tır şoförlüğü, serbest meslek, tır şirketi, sonra araba tamirhanesi, hurdacılık derken epeyce işler yaptık. Çok uğraştık, çalıştık, çabaladık. Ama her ne kadar biz orada yaşasak da vücut olarak oradayız ama ruh olarak hep memlekette vatan hasretiyle kaldık. Hep ruhumuz, düşüncemiz buralardaydı. Biz haliyle tabii ki buradan giderken daha gençtik. Anamızı, babamızı, bacımızı, kardeşlerimizi bırakıp gittik. Orada hep bir eksiklik hissettik. Bir yanımız eksik olarak yaşadık.
Yıllar sonra tekrar memlekete dönmeyi Allah nasip eyledi. Geri döndük. Ama bu defa da çocuklarımızı, torunlarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı bırakıp geldik. Velhasıl yine eksik yaşamaya devam ediyoruz. Bir tarafımız hep eksik kalıyor. Ama bugünleri görebildiğimiz için Rabbime ne kadar hamd etsem azdır. Her zaman çok şükür diyoruz. Çünkü <clears throat> bugünleri göremeyen çok arkadaşlarımız oldu. Hep Almanya'da hep aynı şey söylenir gurbetçiler arasında. İnşallah bir gün uçağın içinde kesin dönüş yaparız. Uçağın altında olmasın diye hep dua ederler. Uçağın altında gönderdiğimiz çok arkadaşlarımız oldu. Ama elhamdülillah biz sağ salim geldik buraya, temelli Kahramanmaraş'ta kalmak için. Çok şükür mutluyuz.
Ben Sebahattin'den biraz daha farklı. Benim bütün ailem Almanya'da. Ben yalnız buradayım. Ben de artık Allah'ın izniyle sizleri, yani sizlerin sayesinde buraya geldim. Sizleri, yani büyük bir ailem var Allah'ın izniyle. İnşallah burada ailemi aratmayacak bir hayat sürdürmeyi düşünüyorum. Özlem olarak da tabii ki orayı çok özleyeceğim. Çünkü bütün herkes orada kaldı.
Tabii ki giderken bir üzüntü, sıkıntı, efendime söyleyeyim, ailenin, çocukların içinden çekti gitti. Toplumlarda çok zaman şey yaptım, üzüldüm. Sabahattin yok diye. Bu bana bir şey oldu yani. Bir dert oldu. Ama şükür şimdi hepsini bitirdik. Geldik. Ben Rabbimden razıyım. İnşallah Teala, Allah-u Teala da bizden razı olur. Ailemden, çocuklarımdan memnunum şimdi. Hepsi de iyiler şükür. Hepsi de bana bakıyorlar. Benim emsallar birçokları toprağın altında ve birçokları yatalak. Ama şükür ben ayaktayım. Bir aile daha çoğaldı yanımızda. Memnun olduk gelmelerine. İyi oldu inşallah Teala. Allahu Teala bundan sonra da hayırlı işler versin, hayırlı kazançlar ve imanla yoldaş olmayı bizlere nasip eylesin ahirette.